Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bu challenge o kadar zor ki bunu bitirebilen kişiye para bile verebilirim. Bugün rastgele deste butonuyla mücadeleyi fullemeyi deneyeceğiz ve bugün sadece iyi oyunculuk değil, şans da bize lazım. Hadi ilk destemiz gelsin. Geliyor 1, 2, 3 dedim. Yalan yok. Ben baya baya kötü bir şey bekliyordum o yüzden. Hani beklentimi düşük tuttuğum için çok da mutsuz olmadım ama Alev ve roket ne alaka destede? <laughs> Umarım karşıya anti gelmez, yanarız. Hadi başlayalım. Dev Goblin geliyor, kafes döndürmemiz lazım. Ya benim elimde neden 3 tane büyü var, bir tane atak kartı var, ne yapacağız biz? Desteği döndürmek için barbar varili atmak tek doğru hamle burada. Oo, Pekka da geldi. <laughs> Silahşöre kaldık. Yarasa. Hadi silahşör daha Pekka keseceksin sen. Hayalet bassak iksir olarak ne kadar kötü bir duruma geçeceğimizin farkındayım. O yüzden atmıyorum burada. Mega minyon vursun yani. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu an ne kadar zor bir challenge yaptığımızın ilk dakikasında daha farkına vardım yani. Bir de şanslı olduğumuz senaryo bu. Hani çok leş bir destek gelmedi bence. Güzel bile geldi. Ya sadece şu 3 tane kart var ya, elime yük oluyor. Roket atamazsın, koçbinci, alev atamazsın. Hayalet basacağız. <laughs> Resmen tek bir kart üzerinden desteği döndürüyoruz. Fark ettiniz mi? Mesela sonraki hamlemiz Barbar Varili olabilir. Şu an resmen köprüden Dev Goblin basacağım diye bağırıyor. Barbar Varili, evrime kafes basıp defansif koçbinci basalım. Kafes gerekeni yapacak zaten. Yuh, bir de alev attı. İksiri bitti ama biz tabii daha az vuracağız. Oo, koçbinci yavaş yavaş vuruyor. Adam bana roketler fırlatıyor. Yarasalar. Bir şey diyeyim mi? Hayaletle girelim. O attığı alev topu vardı ya bizim kafesimize. Ondan dolayı iksir yok şu an. Ne goblin makinesi atabilir ne Pekka. Aha vuruyor. <laughs> Yetiştirdi ama hala vuruyor hayalet. Şaka gibi ya, bu desteğiyle şu an öne geçtik. Barbar Varili yetmeyecek biliyorum. İlla ki hasar yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ya şimdi ne atmak istesem 4 iksir. Atıyorum Pekka'ya silahşör atsam gam yemem de. Ya bu ölmüş makineye atmam yani. Roket fırlatsın, yapacak bir şey yok. Evrimin kafesi döndürmek önemli bence ya. Zaten şimdi arkadan kart atacak. Silahşör döndürelim. Elimizdeki tek düzgün defans kartı silahşör zaten. Yarasalar. Tersten baskı yapalım tüm gücüyle saldıramasın diye. Oraya roket basarım artık yeter. <laughs> Maçın başından beri elimde yük ya şu. Haydi bakalım. İçini al. Süper. Silahşör.
Silahşörümüz evrimli vuruşlarını hala yapmadı. O nasıl alev? Bu adamlar büyülerini niye bedava gibi atıyorlar anlamıyorum. Pekka'yı yetiştirse bile buradan kurtaramaz. Koç Minci her türlü vuracak. Kaçarı yok. Evet. Bundan sonra roket alevi her türlü alırız orayı. Şaka gibi ya. Oo, direkt aldık kuleyi Koç Minci. Köprüden dev goblin basacak roket. Şöyle durduralım. Tamam, bu maç hadi şanslıydık. <laughs> Sonraki deste nasıl olacak acaba? Bu deste bizim paçamızı kurtardı. <laughs> Ya desteğe bayılmadım ama ben bu desteden razıyım çünkü bize bir tane galibiyet kazandırdı. Yeni destemiz geldi. Ha, <laughs> güzel deste bu arada. Şaka yapmıyorum. Harbi çok iyi ya. Her parçası güzel bence. Tek sıkıntısı tek evrim olması. İki evrim olsaydı daha iyiydi. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Köstebeği birazcık daha böyle sağa doğru yatık atıyorum. Eğer kasırgası varsa ana aktivasyonu yapmasın yani. <laughs> Sonra pişman oluruz. X'yi mi kullanıyor rakip? Evet, hakikaten X'yi oynuyor. Var ya, şükretmemiz lazım. Destede top arabası var. Hani top arabası X'ine karşı çok güzel cevap. Ama burada çıkartmak zorundayız. Oyunda bir bug var. Oyun hatası var. Mesela top arabası kurulduğunda nedense kostüm giyiyor bir anda. <laughs> Bakın şimdi. Bunu bence düzeltmeleri lazım. Çok amatör gözüküyor yani. Baksanıza. <laughs> Baksanıza, resmen deri değiştiriyor ya bu. Alev topu. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Aslında şuradan da şanslıyız. Mesela bize butonun verdiği destede oklar var okçulara karşı. Hadi diyelim adam döngü dışı bıraktı. Çünkü destesi çok hızlı. Bu sefer alev topu var. Hani gene bu maçta da bence şanslıyız. İki ihtimal var şu an. Ya toplayıcı atacak ya da X'yi kuracak. Evet, toplayıcı çevirmeyi tercih ediyor. Ama bilmiyor ki bizde de toplayıcı var. Geliyor mu o? Heh, biz de basalım. Adam var ya, içinden şey diyor mesela, köstebek destesinde toplayıcı ne alaka? Hani golemde tamam, golemin arkasını doldurmak için iksire ihtiyacın var ama köstebekte ne yapacaksın? <laughs> Maksimum köstebek atıyorsun yani. Aynı anda bastım. Zıpla oraya. Hadi. Oy tamam. Bir an var ya zıplamayacak zannettim. Ruh bırakalım madem. Hani belki bir şeyin canını doldurur. Aha şu domuzcu doldur. Ufacık domuzcuk ne kadar vuruyor. Bir de bu hasarın üstüne köstebek basalım. Aslında ben var ya top arabasına güveniyorum. Hani X'e bastı herhangi vakitte top arabası çok rahat savunur. Vur köstebek. Bak normalde burada köstebek kuleye vuruyor ama biz şu anda gerçek kırmızı olduğumuz için, gerçi çok kafa yakmadan bunu anlatmak çok zor ama neyse. Aslında birimiz rakiple gerçekten mavi veya kırmızıyız. Ve biz şu an kırmızı olduğumuz için köstebek vurmuyor. Aynı pozisyonda biz mavi olsaydık vuruyordum. Hatta bu yüzden Morten dünya birinciliğini kaybetmişti diye hatırlıyorum, sırf bu yüzden. Toplayıcı attı, girelim madem. Oyunun en kötü evrimi evrimi köstebek.
Çok güzel bir alev. Özellik basalım, belki kurtarırız. Hadi köstebek vur. Hakikaten baktım yani bütün istatistiklere. Hani gerçekten kullanılmıyor şu evrimli köstebek. İlk geldiğinde bayağı popülerdi. Oy, bu oklar kesin değer. Hep söylüyorum ama bir daha söyleyeceğim çünkü bu lafı çok seviyorum. Evrimli okçunun tanesi canı düşük bir tane silahşör gibi hani. Hasarı aynı neredeyse. <laughs> Menzili aynı. Oraya alev basılır bir zahmet. Adam da yazık, bizde şu anda top arabası var diye X'yi basamıyor. Tamam, şimdi geldi. Aman diyeyim. Problem değil, X'yi vursun. <laughs> Bunun dönüşü var sonra. Geldi köstebek, bunları tanklar. Oo, geçmiş olsun bence yani. Bunu <laughs> tutması neredeyse imkansız. Hatta bir tane daha top arabası. Artık güçlü madenci de kurtarmaz adamı. Özelliği basalım. Yapış kuleye. <laughs> Toplayıcı gitti, geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, 2'de 2 şanslıyız ama bir daha şanslı olacağımızı zannetmiyorum ben. Üçüncümüz geliyor. Bastım. Oo. <laughs> Bu baya baya kötü. Hani fırın var, kafes var, ne alaka? Ama belliydi biliyor musunuz ya. İlk iki de cidden çok şanslıydık. <laughs> Hadi devam. Madem Supercell bizi kilitledi, fırını basalım yani. Ama en azından şey konusunda şanslıyız. Karşıda mesela topçu kulesi veya hançer düşesi olsa fırından çıkan ateş ruhları hiç kuleye varmıyor bile. Gerçi buna mı sevineceğiz artık? <laughs> O kadar kötü ki deste. Bu arada bence Supercell şöyle yapmalı. Goblin kulübesine yaptıkları değişikliği fırına ve barbar kulübesine de getirmeliler diye düşünüyorum yani. Ben bilmiyorum, katılıyor musunuz arkadaşlar? Hiç başlamak istemiyorum ya. Ateş ruhu basalım bari köprüden. Ya şimdi iksir golemi defansif oynanmaz. Kuraldır bu. Ama yani iksir golemi attım diyelim. <laughs> Arkasına ne atacağım yani? Neyle destekleyeceğim? Ne bir goblin makinesi, ne bir gece cadısı falan, hiçbir şey yok. Adam vay be diyor. <laughs> Biz Pekka'yı neyle savunacağız? Hasar vuran kart yok ki. <laughs> Ne yapayım? Büyülü okçu mu atayım? Büyülü okçu dışında vuran kart yok. Biz harbi diyorum ayva yedik. Büyülü okçu basalım da erkenden çalışmaya başlasın. Bizim evrimli kafesi döndürmemiz lazım. En azından hani böyle deste hızlı diyebilirim ya. Defansif iksir golemi. <laughs> O büyülü okçu var ya, asla asla feda edemezdik. Nasıl savunduğumuzu ben de bilmiyorum ya. Bizdeki kartlar en kötü kartlar oyundaki. Ne bileyim işte fırın. Hatta büyülü okçu bile iyi değil şu anda. Adamda boss haydut var. Boss haydut şu an oyunun en iyi kartı belki de.
Rakip zaten iksir zengini oldu hani şu anda iksir golemi yüzünden. Sağ tarafa bir tomruk gider gibi. Biz şaka maka öndeyiz ha. Bu desteği kazanmamız imkansız arkadaşlar. Hadi 1x'teyken böyle hayatta kalabildik. Tam yüklenemedi çünkü. Ama arkadaşlar şaka yapmıyorum bu arada. Heyecan katmak için de söylemiyorum. Tamamen içimden geldiği için söylüyorum. 2x geldi. Şimdi arkadan Pekka atacak. Kafes döndürelim biz de yani. Evrimli kafes bence iyi bir garanti bizim için. En azından Pekka'yı içine alıyor falan. Büyülü okçu döndürelim. <laughs> Zaten iki tane savunma kartı var. Bir kafes bir de büyülü okçu. Fırın birazcık atlasın böyle. Ateş ruhları çıksın. Çift tarafta geliyor. Öbür tarafa defansif madenci. Güzel. Evrimli kafes geldi. Al Pekka'yı. İlla yiyorsun ya hasar. <laughs> Yok savunamıyorsun. Şu boss haydut denen kart olmasa var ya aslında belki savunurduk yani. Aklıma bir taktik geldi. Hani adam sürekli arkadan Pekka atıyor ya. Bir seferinde Pekka attığında direkt köprüden gireceğiz ne var ne yok. Ama doğru zamanı beklemek lazım, şu an değil. Kabadayı Goblin'i tanklamaya çalışalım madem defansif madenciyle. Hadi kafes yaparsın. O Pekka vurmasın. Bunu yapmak zorundaydık. Şu an resmi olarak kaybettik. Durun belki köprüden zorlarız ya. Büyülü okçu 1000 vursun. Birazcık yıldırımla vururuz. Onu bile tahmin etti. <laughs> Harbi kaybettik ya. Var ya öyle bir iksir kazanacak ki şu anda. Bundan kazanamazsın arkadaşlar ya. Hani birazcık da bu challenge'da şans var. Hatta birazcık değil. <laughs> Ne biraz ya? Komple şans da diyebilirim ama oyunculuk da var bir tık. Şöyle kafes. Defansif iksir golemi yine şart. Gene günü kurtardık ama yani şu an sadece kaybetmeyi geciktiriyoruz hani. İlla kaybedeceğiz. Bu atak değil sonraki atakta kaybederiz artık. Fırın yetişir mi? Oha! Harbi kurtulduk bu arada. Hiç beklemiyordum. Gir gir gir. Hemen gir. Madenciyle geride tutacağım Pekka'yı. Hadi iksir golemi yıldırım da geliyor. Yıldırım tomruk. Köprüden büyülü okçu basabiliriz. Ah be adam büyülü okçu tahmin etti. Şu anda 20 iksir falan gerideyiz. Hadi.
Çok vurdu be. Kaybettik. Ya insan birazcık kötü oynar hani. <laughs> Challenge yapıyoruz, karşımıza yine prolar geliyor. Bir de gülüyor, utanmaz ya. Buton var ya harbi bizi haşladı. Güzel bir şey ver. Ha, bir şey diyeyim mi? Destek güzel. Bakmayın siz elit barbar olduğuna. Ya karşıya çok kötü bir eşleşme gelmezse ben oyunculuğumuzda kazanacağımıza inanıyorum yani. Devam. Bu desteğe bir kusur bulsam herhalde çok pahalı derdim ya. Başka bir şey demezdim yani. Elit Barbar bölelim. <laughs> Bayağıdır Elit Barbar kullanmıyordum. Gerçi şey kullanıyorum aslında. Video dışında kullanıyorum. Videoda kullanmıyorum. <laughs> Video dışında ne yapıyorum onu da söyleyeyim. Açıklama yapmam lazım. 7 galibiyete kadar geliyorum yani video dışında. Videoyu açabilmek için. Orada Kıvılcım Elit Barbar oynuyorum. Hızlı bitiyor diye maçlar. Onun dışında oynamıyorum. Hayalet yeter, sonra atak yapar. Hayalet cidden bu yüzden çok iyi defans atmak için. Hani sonra görünmez oluyor ya, bir canı kalsa bile mesela kuleye vuruyor. Ama başka kartlar öyle değil. Haydi prenses. Destede en alakasız kart prenses bu arada. <laughs> Önünde bir şey atmayacak herhalde. <laughs> Şu anda yapacak hamle yok. Paket basalım madem. Yani kısmi yakın menzil olduğu için attım. Hadi prenses. İkinciyi vur. İyi güzel. Bir şey diyeyim mi? Yarasa basıp köprüden kraliyet atalım. Neden bunu yapıyorum? Az önce elektroruhu kullandı çünkü. Yarasaya tek cevabı avcı atmak. Adam balıkçıyla kraliyet devini avcıdan uzaklaştırdı. Hiçbir şey atmasa belki daha iyiydi yani. Şu balıkçı kart kötü kullanınca cidden zarar veriyor yani takım arkadaşlarına. Avcı vurmaz değil mi? Yuh. Neyse ona yapacak bir şey yoktu. Nedense bu maçta şey havası almıyorum yani rastgele deste butonu gibi değil. Gerçek bir desteymiş gibi hissediyorum. Umarım patlamayız. Burada paket basıyorum Elit Barbar'ı özellikle saklamak için. Niye saklıyorum? Rakipte Kraliyet Devi var ya, o yüzden saklamak lazım hani anti olan kartları. Gerçi şöyle bir şey var ya, bunu tecrübemden dolayı biliyorum. Evrimli yarasalar var ya, hiçbir maçta çalışmadığı kadar, bakın hiçbir maçta çalışmadığı kadar bu maçta çalışır. Niye biliyor musunuz? Şimdi evrimli yarasaları körü körüne elektro ruhu atsam bile ölmeyecekler. Bu yüzden Elit Barbar elimizden çıkartabiliriz yarasalar varken. Oo, arkadan Kraliyet Devi attı, şu an iksirini bayağı bitirdi. Köprüden Kraliyet Devimizle çıkalım. Bir de kuşumuzla çıkalım. Evrimli avcı olmasaydı buradan hayatta çıkamazdı gerçekten. Şöyle paket basıp orayı temizleyip yarasa basmak lazım. Tamam. Ya vuracak, ona yapacak bir şey yok artık. Hatta köprüden çıkalım çünkü evrimli yarasalar koruyacak şu anda kraliyet devini. Hep kraliyet devi tanklamayacak sonuçta. Hadi. Aha. Hadi kraliyet devi vur. 2 vurdu. 3 vurdu. Adam da kraliyet devi atacak şimdi. Orayı temizlemek lazım bir an önce.
Tamam. Elit barbar basarız. Bu maçta zaten köprüden kraliyet atan vuruyor ama sonrası kötü oluyor. Köprüden evrimli kraliyet avcı bile kurtarmaz artık. Şey çok garip. Gerçek bir kraliyet destesini saçma bir desteyle yendik. Çünkü Elit Barbar'ın nadir iyi olduğu maçlardan birisi buydu. Haydi bakalım. 3 tane güzel deste geldi şu ana kadar. Bir tane berbat geldi. Bakalım şimdi nasıl gelecek. Yeni destemiz geliyor. Şimdi <laughs> çok garip deste ama güzel. Mesela karşıya Bates gelirse seviniriz Altın Şövalye'den dolayı. Veya Mezarlık gelirse de Yaşlı'dan dolayı seviniriz ama maça bağlı yani. Ortadan mızraklı. Vurun şunu. Ya. Onu nasıl becerdiniz? Hayır, eskiden böyle değillerdi mızraklılar. IQ güçleştirmesi geldi. Gerçekten bu şaka yapmıyorum. Aynı birliği vurmaya başladılar bir yerden sonra. Normalde yoktu bu. Şöyle birinciyi yollayalım, direkt kuleye gidecek. Bir de özellik basalım. Oy, bu ne? Hayatımda attığım en iyi altı şövalye olabilir ya. Ve buna videoda denk geldik. Adam bile vay be diyor, inanamıyor şu anda. <laughs> Arkadaşlar o neydi öyle ya? Ben hakikaten bunun havasını atarım yani. O kadar mızraklıya falan beceriksiz dedik. Bunun üzerine altın şövalye o hareketi yaptı ya. Geç attım paketi. <laughs> Benim kafam o harekette kaldı. <laughs> Oraya bir şey atmayacağım. Mızrakla atsam da vurmuyor zaten. Köprüden direkt girelim ya bence. Hani en kötü ihtimal Valkür atar. Bıçağı yok, dart yok. Valkür'ü de öldürürüz yani. Sıkıntı değil. Hadi altın şövalye. Şöyle mızraklı Valkür için. Ölmesi lazım burada. Kule yardım etmiyor çünkü neredeyse. Zıpla. Tamam arkadaşlar, bundan sonra rahat savunurum. Hani destemiz çok kötü olsa belki ileri sarmazdım sizi ama burada saracağım çünkü video uzun olacak yoksa. Haydi devam. Şu ana kadar 4 güzel deste mi geldi? 4 de iyiymiş ha, şanslıymışız. <laughs> Sen niye emoji atıyorsun? Bir kere berbat geldi şu ana kadar. Kaç maç yaptığımızı bilmiyorum ama amacımız zaten 12 galibiyet. Mega Şövalye geldi, bizi mutlu etti ama buraya kadarmış. Yeni destemiz kötü. Yani minyon süsü denen dandik kart var. En kötü evrim falan var. Hatta defans kartı yok destede ya. Oo, bu arada final maçındaymışız. Bu desteği kazanmamız lazım. Adam en sevmediğim hareketi yaptı ya. Bakın bütün Clash Royale'de, bütün oyunda bana karşı yapılmasını en sevmediğim hareket Köprüden Prenses. Paket. Rastgele deste butonu bazı kartları birkaç defa veriyor. Mesela onlarca vermediği kart varken. Elit Barbar. Buradan basınca fıçının iki tanesi Elit Barbar'a vuruyor. Elit Barbar var ya, çok rahat savunur. Eskiden biz nasıl böyle Elit Barbar'la vuruyormuşuz ya. Baksanıza şimdi bir tane çete basacak. Dartla temizleyecek. Evet, biz hakikaten nasıl yeniyorduk ya bu taktikle. Elit Barbar dandik. Şöyle havan. Acaba insanlar mı öğrendi savunmayı? Değil mi? İnsanlar da bir yandan gelişiyor çünkü.
Önce dart. Sonra prenses, tamam. Ya arkadaşlar ben şunu anlamadım. O kadar büyümüz var. Bakın deprem, varil, hatta paket. Ama prensesi hiçbiri öldürmüyor. <laughs> Hiçbiri yetmiyor yani. Ne menzili ne hasarı. En iyi ihtimal madenci atarız. Burada atmak zorundayız. <laughs> Çok hasar yedik. Minyon sürüsü. Prenses basacak, dikkat. Önden bir varil gönderelim. Minyonları vurmasın yeter. Adamda bir de topçu var. İndirin şunu. Hadi be. Bir şey değil mi? Şu anda bizim risk almamız lazım. Yoksa normal oynayarak bu maç kazanılmaz ya. Öyle bir şey yok. Köprüden elit barbar basacağım. Şu an elinde çete yok ya. Valkür basabilir. Onu da herhalde indiririz. Şimdi Valkür'ü indirdik diyelim. Öbür tarafa duvar gücüyle çekebilir. O yüzden her türlü savunacak yani. Şöyle defansif bir havan, hem atak da yapacak. Hızlı desteler cidden çok daha avantajlı. Kuleleri çalıştırabildiğin için. <laughs> Bak dartı yanlış attı. Açgözlülük yaptı orada. Hiç hasar yememeye çalıştı. Ama şimdi hem dartını kaybetti hem vuruş yaptık. Geç atsaydı dartı bir tane vuracaktık. Dartı da atak yapacaktı bir de, neyse. <laughs> Basit hesap öyle. Şimdi risk almamız gerekiyor yine. Minyon sürüsünü basıp prensesin konumunu tahmin etmeye çalışıyorum derken adam ne kadar şanslı ya. Aynı anda prenses basmasaydı %100 prensesi o madenci attığımız yere atacaktı. Garanti. Bu el nasıl bir el ya? <laughs> Köstebek basıyorum mecbur. 4 tane 5 tane garip garip kartlar var elimizde. Güzel savunma. Vurma. Güzel. Elit barbar bölelim bari. Evrimli havanı saklamak istiyorum. Haydi saldırı zamanı. Şöyle madenci. <laughs> Evrimli havan gitti. Ya buton hakikaten bizi tekrar haşladı. Ama geçmişte güzel desteler verdiği için affettim. Deprem. Ya bak o darta yapacak hiçbir şey yok. Varis alalım madem. Ya dersin ki sende 3 tane büyü var. Logbet'i yenersin dersin ama öyle bir şey yok. Defansif havan. Bu bize sağ kontrolü verecek. Birazcık iksirimizi toparlarız. Arkadan kart yığmaya başlayalım. Yığdığımız kart da elit barbar. Şöyle madenci atalım. Prenses alan vurmasın. Paket güzel. Arkasına bir minyon sürüsü saklayalım diyeceğim ama orada dart beni bozdu. Koy şu dartı, sağ sola kart çek. <laughs> Ne kadar güzel değil mi? Rahat. Haydi bakalım. Tekrar bir havan geliyor. Minyon sürüsü atmak zorundaydım çünkü çift tarafı sağlayacaktı. Havan bize iksir kazandırırken, en azından nefes aldırırken arkadan kart yığmaya başlayalım. Bu sefer daha farklı saldırmayı deneyeceğiz. Köstebekle saldıracağız. Ya şu ana kadarki yöntemlerimiz <laughs> tutmadığına göre belki bu tutar yani. Evrimi darta madenci. Oraya deprem. Hadi elit barbarlar hadi. Bir daha basalım köprüden.
Şimdi çeteyi döndürdü ama. Evet. Bir şey diyeyim mi? Son bir dakika defansif evrilme havan basacağım. Çünkü atakta basınca bu sefer şey atıyor. Valkür atıyor. Minyon sürüsü bölelim. Köprüden dart atacak, o yüzden madenci attım. Karşıda topçu var, o yüzden köstebek de basalım. Hatta arkasına elit barbar da basalım. Bütün kalabalık birlikleri tek tek vuruyor kule. Hadi hadi. Yok vuramıyoruz ya. Şu çeteler, dartlar, prensesler. Zaten karşımızdaki deste benim en sevmediğim deste. Bu maçı kaybetmek çok normal ya. O yüzden kendimi suçlamıyorum yani. Ben şu anda. Son bir deneme şansımız var. En azından denemedik demeyiz yani. Şöyle madenci. Çete basar diye deprem basalım. Bir daha köstebek geldi. Hadi be, var ya sonlarda iyi yaklaştık. <laughs> Evet, her şey son maça kaldı. Umarım şansımız yerindedir şimdi. Hadi bakalım. Bastım son kez. Oo güzel. Bunu beğendim. Çünkü elektroejder evrimi belki de en iyi evrimlerden birisi. Sonra baskıcı kartlar var, yıldırım var falan. Ama bütün her şey bir anti gelmesine bakar yani. <laughs> Haydi bakalım. O değil butonun cömertliğe bakar mısın? Hani desteği döndürmemiz için bile bir tane iskelet vermiş hani. Onu bile düşünmüşler. Haydi bakalım, bize de kazanmak düşer artık. Oraya yıldırım atılmaz. Evrim döndürmek için ejder basalım bari. Normalde şu an bizde olduğu gibi havaya vuran tek bir kartınız varsa onu kullanmamanız lazım. Tersten balon yersiniz eğer rakibi tanımıyorsanız ama burada ben risk aldım. Güzel yıldırım. Mesela şu an tam bu saniyede <laughs> tersten balon bassa ne yapacağız? Gerçi kule takası yaparız ya. Kule takası var ya, cidden çok güzel bir şey. Risklidir, heyecanlıdır ama güzeldir. Şimdi ana kule aktivasyonu yapabilirdi bu arada. Bizi bozardı baya. İyi oldu bu. Haydut basalım. O kadar baskı kartımız var ve rakipte çok fazla yakın menzil kartı yok. Ona seviniyorum yani. Daha tam öğrenmedik ama ne olduğunu. Evet, avcı attığına göre bence muhtaç orada yakın menzil kartına. <laughs> Kimse haydutun dibine avcı atmak istemez yani kolay kolay. Aa, iskelet kral varmış. Eğer rakip derse ki ben özellik basacağım. Biz de basarız. Aramızda öyle güzel bir anlaşma var yani. En azından bizim için güzel anlaşma. Yapacak hamle yok. Mini Pekka basalım bari. Oy, bastım özelliği, uç cadıya. Şunu öldürün. Acilen şu cadıdan kurtulmamız lazım.
Adamdan ben bir böyle mezarlık havası aldım ya. Başka bir şey olmaz muhtemelen. O değil de şu evrimli cadıyı <laughs> mezarlıkla özdeşleştirdiler ya, ne diyeyim ya. Güzel combo ama insanlar bu sefer anti almaya başladı mezarlığa. Arkadan bir altın şövalye basalım. Kartlarımız yığıldığında önüne dev goblin basacağız. O cadı beni korkutmuyor, o yüzden mini pekka basalım. Zaten özellik basarız orada. Şöyle bir elektro ejder basalım. Evrilmem de. Altın şövalye özelliği. Güzel. Şöyle bir haydut basalım bari. Avcı sonunda öldü yani. Bir de köprüden dev goblin. Elektro ejder hala yaşıyor. Cadı gitti. Köprüden altın şövalye. İksir az şu anda. Özelliği yapıştırdım. Çok güzel, yakalandı artık. Adam da atak kartını bile gösteremedi yani. Şu an merak ediyorum. Yıldırım orayı alıyor mu? Yok, 286 vuruyormuş. İki çarpma atsak. Durun, hala şu an kazanmadık. Ben niye bu kadar iyi havalara girdim bilmiyorum. Evet, çarpma. Evet, mezarlıkmış. En azından merakım giderildi. En kötü ihtimalle özellik basarız. Hatta basalım, cadıya atlasın. Mini Pekka. Evet, çok güzel. Şimdi sandığı açalım. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Yani gördüğüm kadarıyla siz rastgele deste butonunu bayağı seviyorsunuz. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.